İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Kültür ve Turizm Bakanlığımız himayelerinde İSFAŞ ve TÜRSAB Fuarcılık A Ş işbirliğiyle hayata geçirdiği on altıncı T T I İzmir Uluslararası Turizm Ticaret Fuar ve Kongresi ile ikinci T T I İzmir Outdoor Kamp Karavan Tekne Outdoor ve Ekipmanları Fuarı açılış törenimize hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Evet, bugün on altıncısı düzenlenen Uluslararası Turizm Fuarı'ndayız. Şehrimizi temsilen Tire Belediyesi olarak bu gördüğünüz güzel standı kurduk. Bu standla, bu fuarla şehrimizin tanıtımına ve turizm alanındaki bölümlerine katkı sağlamak hedefindeyiz. Standımız her zamankinden daha güzel olmuş. Her geçen fuarda daha güzel, daha tanıtıcı bir stand kuruyor kıymetli kardeşlerimiz. Bu standın kurumunda emeği geçen tüm mesai arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Fuara katılım gösteren tüm misafirlerimizi Tire Belediyesi standını ziyarete davet ediyorum ve tüm hemşehrilerimizi de bu güzel fuara katılımlarını tavsiye ediyorum.
Standınızı çok güzel buldum. Ee, görevli arkadaşlar çok sıcakkanlı, hepsi fevkalade. Ee, çok samimi davranıyorlar. Ee, cazibeli, cezbedici bir havası var. Ee, bu köşe de çok güzel. Ee, oradaki el sanatları olsun, e, bizim eski kültürümüzü yaşatması yönünden e, benim çok hoşuma gitti.
Fuar gayet güzel. Tabii şimdi Tire standındayız. Ee, gördüğünüz gibi bak sepet örüyorlar. Tire'nin meşhur urgan, urgan değil mi? Urgan örüyor. Gayet güzel. Ee, katılım da çok yüksek. İyi görüyorum yani. Yani sabahtan beri buradayız. Yani ilk gün işi çok yoğun yani. Ve amacına da ulaşacağını sanıyorum. Ümit ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Hoş bulduk. Biz teşekkür ederiz. Ne demek.